Forever Games'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber yeni gelen ateş böceği kavanozunu deneyeceğiz. Ee, ben arkadaşlar onun için ee, nereye atlayacağımı siz de görebilirsiniz. Ama ben işaretlemeyeceğim tabi. Çünkü işaretlemeyi sevmiyorum arkadaşlar. Haritayı biliyorum çünkü. Ee, o yüzden sorun yok. Ama bir tek her yer sular altında, o kötü. Ama arkadaşlar o da yavaş yavaş e, sular çekilecek ve yeni kullanılabilir bir tane araba gelecek oyuna. E, ki arkadaşlar şu e, sular çekildiğinde gelecek diye düşünüyorum. Ve bu arada arkadaşlar ateş böceği bombası normalde kolay bulunan bir şey değil arkadaşlar. Şöyle nehir kenarları veya göl kenarlarında oluyor. Ve gördüğünüz gibi o yüzden de adamlar iniyor. Ve e, arkadaşlar gece, eğer ki map gece ise bakın arkadaşlar böyle şeyler çıkabiliyor. Ama eğer ki değilse çıkmıyor. Veya biz falan göremiyoruz. E, ama benim bildiğim kadarıyla sadece arkadaşlar map gece olursa çıkıyor diyebiliyorum ben. Ve bu arada hala silah bulamadık. Çok güzel. Adamlar silah buldu şu an. Biz hala ortada geziniyoruz. Şu silahı almalıyım. Ne çıkarsa artık. Aa, ne yapıyorum? Yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Oyuncu kaldı. Arkadaşlar onun yerine uğraşacağımı direkt şöyle atayım işte. Yansın orası, o da gitsin orada. Adam nerede? Yani ya bir rahat vermedi. Aa, ve bu arada arkadaşlar ateş böceği bombasını da görmüş oldunuz. Ee, sadece odunları yakıyor diye biliyorum. Diğer eşyaları yakmıyor. Çünkü gerçek hayatta da arkadaşlar odun e, alev alabiliyor. Tuğla alev almayabiliyor. Yani yapılış şekline göre değişiyor tabii gerçekten ama burada sadece arkadaşlar e, odunlar alev alıyor. Diğer şeyler alev almıyor ve daha fazla ateş böceği bombası, pardon kavanozu bulmaya gideceğim. E, bir tane daha var şurada. Şunu da alalım. Evet aldık. Şu ileride de vardır diye düşünüyorum. O yüzden oraya da gidiyorum. Evet arkadaşlar buradan bir şey çıkmadı. Şu yana kırılıp girelim şuraya. Ee, pompalı. S M G yerini alacağım arkadaşlar.
Şunu da şöyle değiştirelim. Ee, şunu içeyim arkadaşlar. Sonra da S M G'yi alacağım. Zaten tam kalkanımızı dolduracak. Evet. Ee, şurada bir tane daha var galiba. Evet arkadaşlar, şurada bir tane daha var. Bunu da aldık. Ee, şu ilerlere doğru gittiğimizde orada da vardır diye düşünüyorum. Yani boş boşuna gitmez. Şunu da açalım arkadaşlar. Şunu da açalım, içimizde kalmasın. Benim içimde kalıyor açmazsam. Ee, neyse. Şimdi şu evi lootlamadılarsa arkadaşlar ben orayı lootlarım. Ama dışarıdan bakıldığında lootlanmış gibi gözüküyor zaten. Şimdi şuranın altında arkadaşlar sandık vardı. Evet, açmamışlar. Güzel. Şuraya alıp ben gideyim. Ee, burada mermiler falan var. İşte mermileri alıyorum ben genellikle. Bir şey çıkmadı hala. Bir şey yok ama e, bu arada arkadaşlar sesim biraz kısık gelebilir. O yüzden de özür dilerim. Şunu da açıyorum. Ve trambolin. Çok güzel. Şuraya şunu dikelim arkadaşlar. Çünkü çatıda da e, chest var galiba. Şunu da kırayım. Şuradan aşağı girelim arkadaşlar. Yüklü pompalıyı ben pek sevmiyorum. O yüzden almayacağım. Yani bana göre kötü. Ama arkadaşlar kullanılabilene göre çok iyi. Şunu alalım. Hmm, devam edelim biz. Gitmeye bir de başlayalım. Aslında gideceğimiz yer yokmuş çünkü zaten alan bize doğru geliyor. Şöyle de gösterebilirim. Ve bu arada arkadaşlar bu yeni gelen ateş böceği bombasını beğendiniz mi beğenmediniz mi? Bunu da yorumlara yazın. Çünkü gerçekten güzel bence. Ee, atıyorum arkadaşlar build fight'ına girdiniz. Adamın e, build'i başladığı yere doğru bunu atıyorsunuz arkadaşlar. Orasını kırıyor bu. Yakarak kırıyor. Veya e, ahşaptan ahşapa geçiyor. Adama geliyor falan. Ve bu arada arkadaşlar bunu e, koyduğunuz yerde arkadaşlar e, onar onar demeç yiyorsunuz. Bu yüzden e, bu adama çok büyük bir hasar verir bence. Ben arkadaşlar şuradaki eve doğru gideceğim. Ve adam var, adam var. Evet, adam var. Oo yok. Adam var ama haydut çetesine karışmış. Arkadaşlar şu haydut çetesi beni çok fazla oyalayacak. Ve ah be, vuramadım. Koşma artık.
Baskıncı haydut da gitti. Şunları arkadaşlar ben bir öldüreceğim. Ki bir daha kalkmasınlar ayağa. Öldü zaten. Şu adamın lootunda da bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Ve on dört bin T P geldi. Şu adamın lootunu da alacağım arkadaşlar. Sonra geride bir tane ev var. Oraya gideceğim. Ki adam orayı lootlamıştır diye düşünüyorum. Ee, baskıncı haydutlarda arkadaşlar. Pardon, keskin nişancı haydutlarda şey vardı. Ee, mor av tüfeği falan vardı. Onları da e, adam almış herhalde. Bu arada bende şu S M G var. Onu yeşiliyle değiştireceğim. Ve dediğim gibi o eve gitmeye başlayacağım ben. Çünkü e, oranın arkasında arkadaşlar bir ahşap gibi bir yer var. Orayı kırarsınız veya e, evin içine girip yeri kırarsınız arkadaşlar. O alttaki kasanın önüne düşüyorsunuz. Ki adam açmış zaten orayı. O yüzden bir şey kalmamıştır. Yo, açmamış aslında. Hiçbir yerde kırıp da girmemiş. Aa, açmış. E nereden girmiş bu peki? Aa, buraya, buraya kırmış tamam. Tamam neyse arkadaşlar, öğrenmiş olduk. Şu e, mavi S M G'yi de değiştireyim. Aslında arkadaşlar ben tabancayı e, alırdım ama şu anlık almayacağım. S M G kalsın. E, normalde olsa alırdım arkadaşlar. Hem göre, hem görevim falan da var. Onları da yapabilirdim ama bu seferlik almayacağım. Evet, biz bir tane daha bulmaya çalışsak mı acaba? Yoksa adamlar e, beni öldürebilir. Bilmiyorum, adamlar şu an ortada gözükmüyor ama. Ve bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, eğer hava aydınlıksa daha zor bulunuyor. E, ama Aa, bu arada burada biri daha ölmüş. Evet, mor pompalısı var, alırım. Şunu da alırım. Çünkü arkadaşlar bakın bu daha yeni ölmüş. Ben buradan geçtiğimde bu yoktu. Bir bunu öldürmüş. Burada fight olmuş. Neyse arkadaşlar. E, bence lootumuz iyi. Şu P doksanın yok. O değilmiş, pardon, yanlış. O helikopter. Helikopter var. Şöyle yavaş yavaş geçeceğim ben arkadan. Tamam.
Bu arada tam orada fight var şu an. Ee, neyse arkadaşlar, son yirmi kişi, elimde iki tane de şey bombasından var işte. Ee, adı neyse, ateş böceği kavanozu işte. Ondan var. Ben burada saklanacağım. Oo, ve burada arkadaşlar Legendary Chest varmış ama adam görüp açmış tabii ki de. Bunu beklerdim zaten, açmamasını beklemezdim. Ee, ben şuralara doğru bakacağım. Belki adam görürüm. Onu sıkarım falan. Ama adam yok. Görünürde yok. Burayı arkadaşlar normalde lootlamışlardır. Yani ben olsam lootlamıştım. İçeri dalsak mı? Ben dalıyorum. İki tane sandık var arkadaşlar. Ben onları açıp direkt kaçacağım buradan. Çünkü burası pek güvenli bir yer değil. Her yerden adam çıkabiliyor. Ki bence açıp açıp da kaçmışlardır diyeceğim. Hiç gelmemişler bile. Hayret. Normalde arkadaşlar buraya adamlar lootlayıp kaçıyordu. Şunu arkadaşlar içeceğim. Ondan sonra da e, şey yapacağım. Şunu geri değiştireceğim ve kaçacağım. Ve arkadaşlar evde kimse, evlerde kimse yok aslında. Ben şurada kendime fullleyeceğim falan canımı. Ve bu arada on kişi kalmış. Ee, ama ben build yapamadığım için arkadaşlar dediğim gibi bir ay boyunca e, oynamam lazım. Ki ben daha birinci haftamı oynuyorum. O yüzden arkadaşlar aim'im falan biraz kötü. Vuramaya da biliyorum arada. Mermi konusunda şu an sıkıntı çekmiyoruz. S M G mermisi de olsun, şey mermisi de olsun arkadaşlar. Şu an hep var yani bende. Bundan sıkıntı çekmiyoruz ama adam beni arka atarsa ne yapacağım onu düşündüm şu an. Şurayı çökeyim arkadaşlar. Şunu içeyim. Neyse arkadaşlar ben şu an burada iyiyim. Ee, en üst katta pusarsam bence daha iyi olur benim için. Hem adam gelme konusunda da öyle olur. Adam var zaten. Biri bir şeyleri sıkıyor yine ama ben yine biraz daha tedbirli gitmek istiyorum. Bu maçı zaten kaybedeceğim belli arkadaşlar ama yine de bir ilk beşe falan kalayım. Yani benim istediğim o.
Bu arada her an he, her yerden bir şey çıkabilir. Tamam arkadaşlar, bir, e, bir ara oyun kastı da onun için özür dilerim. Hem de çok pis kastı oyun. Şunu şöyle alalım falan. Ve bu arada hala biz o şeyi harcamadık aslında. E, bence harcayalım. Şunu arkadaşlar ben Scar'a yükselteceğim. Bunu da yükselteyim. Materyalim arkadaşlar ne kadar yeterse o kadar yükselteceğim ki bu son olur. Büyük ihtimalle evet, aynen de öyle oldu. Ee, otuz yedinin şu an yüzde yirmi beşini tamamladık. Bence gayet iyi. Ve bu arada bir sniper denemesi yapıyor. Yani bize vurmaya çalışıyor demek istediğim. Ee, nereden vuruyor onu da göremiyorum. Oh, bir de bana vuruyor. Nereden bu? Nerede vuruyor bu? Bir yerden vuruyor bu ama nereden? Nereden vuruyor arkadaşlar? Ben göremiyorum. Hayda. Şu mu? O değil. Aşağımda mı? Yok, orada da değil. Oh! Nereden vuruyor? Ha, gördüm şimdi seni. Hadi çıkar kafanı. Korktu arkadaşlar, çıkartamıyor kafasını. Aa, alan geliyormuş. Görmedim.
Burada arkadaşlar ben yüzde yüz öldüm. Yok yani imkanı yok, öldüm. Kesin ve net. Arkadaşlar adam var. Ve uhu, tek attım. Sniper arkadaşlar almayacağım çünkü ben bu sniper'ı daha çok seviyorum. O yüzden bu kalsın. Bu arada bu, ve bu arada adamı arkaladım, o yüzden beni görmedi. Ama normalde savaşıyorum. Son e, iki kişi arkadaşlar. İnşallah beni görmüyorlardır. Oh. Görüyormuş. Görüyormuş, görüyormuş, görüyormuş. Ama nereden görüyor? Nereden görüyor? Nereden gördüğünü de göremiyorum ki. Nereden görüyor? Şuradan görüyor. Oh. Biri üstte. Burada arkadaşlar dediğim gibi daha boyutu falan tam yapamıyorum. Onun için de özür dilerim. Oh, adam altında. Ve birinci. The winner is Ranger iki yüz altı bilmem ne. <laughs> Neyse arkadaşlar, birinci olduk. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Ee, güzel bir birincilikti bence. Ee, çünkü yani bayağı bir kişiyi öldürmedim ama ve bu arada arkadaşlar e, şey amacımız bombayı denemekti. Ben direkt gittim. E, her zaman olduğu gibi birinci oldum teklide. E, bu o aslında pek ateş böceği tanıtım videosu olmadı. Yani ateş böceği bombasının tanıtım videosu olmadı ama e, yine de birincilik bence güzeldi. Neyse arkadaşlar, e, uzatmayayım. Forever Games'tan, pardon yanlış söyledim. Forever Games'ten herkese görüşürüz. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.